Yine döner yüce günler, onun Tanrı ömrünü ver, ayrılığa düşmeyelim, bir olalım, birleşelim. Yine döner yüce günler, onun Tanrı ömrünü ver, ayrılığa düşmeyelim, bir olalım, birleşelim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanımız, değerli siyasi parti ilçe başkanlarımız ve çok değerli halkımız, herkese hoş geldiniz diyorum. Bizler Emirli Köyü olarak, Emirli Derneği olarak el ele, imece usulü atalarımızdan, büyüklerimizden bize miras olan bu Hıdırellez etkinliğini her yıl düzenli olarak kutlamaya çalışıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Herkese uzak yakın demeden geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Belediyemize, belediye başkanımıza, Ahmet Bey'e, köy konağımızın yenilenmesinde emeği geçen tüm emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Evet, çok değerli kaymakamımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, çok değerli protokol, değerli muhtarımız, çok değerli hemşehrilerim. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bu programımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık geleneksel hale geldi bu alışkanlığınız elhamdülillah. Böyle gelenekleri yaşatmak hakikaten toplumumuz adına çok değerli ve anlamlı. Ben de uzun süreden beri bu programımıza katılmaya çalışıyorum. Bir vesile buraya da bir sözümüz vardı köy konağı yapılması ile alakalı. Onu da açılışını gerçekleştirmek adına hem de Hıdırellez şenliklerini başlatmak adına sizlerle beraber olmanın mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Ben sizleri öncelikle tebrik ediyorum. Böyle bir geleneği yaşattığınız için ve kendi geleneklerinize, kendi usullerinize göre bu geleneği yaşattığınız için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hakikaten bu gelenekler çok değerli, çok anlamlı. Bunların gelecek nesillere aktarılması hakikaten çok güzel. Bolluk, bereket ve artık baharın gelişini müjdeleyen bu günde sizlerle beraber olmak bizler için de bir mutluluk kaynağı. Dolayısıyla burada İnsanların yaşam alanlarının artırılması, daha güzel, daha nitelikli yaşam ortamının hazırlanması bizim açımızdan önemli. Bu noktada zaten daha önceki dönemlerde biliyorsunuz köyler bölgesiyle ilgili plan çalışmalarımızı yapmıştık. Şu anda buranın planları ilgili bir sorun gözükmüyor ama şöyle bir durum var. Mevcut planlara göre binaların yapılması, yenilenmesiyle ilgili planlarımızda yer alıyor olmasına rağmen maalesef binaların yenilenmesiyle ilgili İSKİ bu konuda görüş konusunda bize sıkıntı yapıyor. Dolayısıyla bizden kaynaklanan bir sorun olmadığını özellikle altını çizmek isterim. Yine özellikle havza bölgesinin korunması ve bu bölgenin imarının kontrollü bir şekilde sağlanması ile ilgili çalışmalarımızı biz bitirdik aslında. Ama Büyükşehir Belediyesi bu bölgenin planları ile ilgili mahkemeye gittiği için şu anda planların iptal olması ile bir karşı karşıyayız. Bu konuyla ilgili mahkeme sürüyor. Biz burada bu havzanın korunması, bu güzelliklerin korunması, sadece Pendik'in değil İstanbul'un ve insanlığın aslında burada nefes alabileceği ortamların bu şekilde korunaklı hale gelmesi çok değerliydi. İnşallah bunu takip edeceğiz ve buranın korunmasını, buranın İstanbul'un oksijen depolarının olmasını da sağlamaya devam edeceğiz. Bu noktadaki çalışmalarımız devam ediyor. Köy konağı ile ilgili 5 tane köyümüz var dedik. Bu köy konaklarından zaten daha önce Kurnaköy, Kurtdoğmuş ve Ballıca'daki köy konaklarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi Emirli'deki köy konağımızı devreye almış olacağız ve bundan sonraki süreçte de Göçbeyli'deki köy konağımızı yapmak suretiyle köylerimizde de yaşayan insanlarımızın böyle ortamlarda rahat bir şekilde yaşamlarını, okuma salonlarını, törenlerini, herhangi bir toplantı yapacakları zaman burayı kullanmalarının imkan sağlamış olacağız. Sosyal sorumluluk projeleriyle sizlerle beraber olmaya, geleneklerinizi yaşatmak adına da sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz diyorum. Ben bir kez daha bu günün kutlu olmasını, bu köy konağının hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Dedim ki başkanımız yaptığı projelerin hepsini anlatırsa herhalde ben <laughs> ikindi namazını da kılar, ondan sonra <laughs> çıkarım. Gerçekten teşekkür ediyoruz başkanım. <clears throat> Önce hemen hitap etmeden önce şunu söyleyeyim. Siz anlatmadınız ama ben rakamlarla bir iltifat etmek isterim. Belki birçok buradaki hemşerimiz bilir ama Pendik şu anda belediye olarak en büyük kaynağını, İstanbul'da en çok kaynağını yatırıma harcayan belediye konumunda. Belki Türkiye'de de önde gelen belediyelerden, tam rakamı bilmiyorum. O nedenle bugün de böyle güzel bir açılışta beraberiz. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Çünkü gerçekten her gün yeni bir hizmetini Sayın Başkanımızın ve ekibinin görmekten biz de mutluluk duyuyoruz. Mevlam daha güzel hizmetleri yapmayı nasip etsin sizlere. Mevlam ayağınıza taş değdirmesin. Evet, sabahleyin Belediye binamızı gezdik. İnşallah Sayın Başkanımızın döneminde açılışı yapılacak ama bundan sonra belki 10 yıllarca Pendik ilçemize hizmet edecek. Pendik'e yakışır, çok güzel. Pendik'in karizmasına, tarihine, her şeyine yakışır çok güzel bir belediye binası kazandırıyorsunuz. Onun için de ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Emirli köyümüz tabii Pendik'in tarihi. Muhtarım 650 yıldan fazla herhalde değil mi? Genel olarak yerlisiniz buranın. Evet, daha mı fazla? Kaç sene abi? 900. Tamam, biz senin şeyinle artık bağlıyız. 900 yıllık tarihiyle Pendik gerçekten Pendik'in tarihine imza atmış bir bölge, yerleşim yeri Emirli köyümüz. Ve oranın sıcak, samimi insanlarıyla bugün birlikteyiz. Bu birlikteliği sağlayan başta Sayın Başkanımıza ve köy muhtarımıza ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Rabbi. Şanlı ordumuzu denizde, havada, karada mensur, muzaffer eyle ya Rabbi. Cennet vatanımızı ezanıyla, Kur'an'ıyla, bayrağıyla, sancağıyla, camisiyle, cemaatiyle, istiklal ve hürriyetiyle kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. Başta Gazze olmak üzere, Doğu Türkistan olmak üzere, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bizlere de yardım edebilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya
Gerçekten Emirliköy muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Her yıl biz de gelip davetine icabet ediyoruz. Her yıl burada çok güzel bir Hıdırellez şenliği düzenliyor. Bizler için de bir değişiklik. Geçmişten gelen kültürümüzü devam ettiriyorlar. Biz artık şehirde kaldığımız için bu tip şeylere uzak kaldık ama muhtarımız sayesinde bizler de böyle güzel organizelere katılmış oluyoruz. Hem geleneklerimizi devam ettiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bugünkü
Evet, bugün ayrıca köy konağımızın açılışı oluyor. Emirli köyümüzün. Hıdrellez'i de baharın gelişi memleketimize hayırlı olur inşallah.
Hayırlı.
Sayın Muhtarımız bizi davet ettiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Muhtar arkadaşlarımızla beraber hepimiz icabet ettik daveti. Şunu söyleyeyim, Hıdrellez'i biz senelerden beri yapmıyoruz ve bilmiyoruz. Muhtarımıza çok teşekkür eder. Çok sağ olsun. Bizleri eski günlerimizi anımsattı diyeyim. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sayın basınımız hoş geldiniz. Şu anda Pendik'in Emirli Köyü'nün köy konağının açılışına geldik. Hıdrellez'le bir arada programı güzel bir şekilde Sürüyor. Burada emeği geçen Pendik Belediyesi'ne, Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir köy konağı açılışına geldik. Teşekkür ediyorum. Pendik Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.